Evet, merhaba değerli 61 Saat izleyenleri. Trabzonlular bugün sabahına uyandığında çok farklı bir görüntüyle karşılaştı. Trabzon'un meydan bölgesinin en işlek yerlerinden birisi olan Meydan Parkı'nda arkamda gördüğünüz pankart TS Grup Yönetim Kurulu üyesi Buğra Bayraktar tarafından asıldı. Uzun bir çalışmaydı. Evet Buğra Bayraktar, bugün buraya gelen herkes elinde fotoğraflarla bugünü resmediyor. Ne hissediyorsun? Önce buradan başlayalım.
Vallahi çok güzel bir duygu hepimiz için. Yani Trabzonspor sevgisinin şehre bu denli yansımasına bir ufak da olsa bir vesile olabildiysek ne mutlu bize. Yani güzel bir çalışma oldu. Çok emeğimiz var. Sizin de var Hasan Bey. Hep beraber şehir olarak ekipçe bu işin üstesinden geldik. 2 aylık bir süreç oldu zaten. Değiştirdik. Ora olmadı, bura oldu dedik. Zorlandık. Ama sonu güzel oldu diye düşünüyorum. Her gelen burada şehir içinden olsun, şehir dışından olsun herkes bugün görüyorsun elinde telefonlarla bu anı ölümsüzleştiriyor yani. Hepimiz için bir ömür boyu saklayabileceğimiz bir an olarak kalacak bu kareler.
Anladığım kadarıyla telefonunda susmuyordur dünden beri. Çünkü dün geceden itibaren paylaşılmaya başlandı. Seni arayanlar sana söyledikleri şey ne?
Vallahi herkes duygularını öyle güzel ifade etti ki yani hiç kötü bir yorum, herhangi bir şey, yakından uzaktan yani çok güzel olduğunu, harika olduğunu, muazzam olduğunu genelde hep olumlu yorumlarla karşılaştık. Ya biz de duygulandık. Niye? 2 aylık bir emeğin sonucu oluşturduk. Ya içimizdeki Trabzonspor sevgisi zaten onu anlatmamıza dakikalar, saatler, günler yetmez. Yani o duygulan bu yorumlar birleşince çok daha farklı oldu bizim için.
Peki TS Grup olarak astınız bunu buraya. Çevre esnafının da desteği oldu anladığım kadarıyla. Bundan sonra neler bekliyor bizi burada? Bir kupa yakışır bence oraya insanlar için. Var mı devamı gelecek mi?
Ya bir balkonun üstüne bir kupa düşünüyoruz açıkçası. Bir tane 3D şeklinde bir kupa oraya koyup insanların o kupayı tutarak anılarını daha da ölümsüzleştireceği bir an düşünüyoruz ama onu da yapar mıyız yapmaz mıyız? Ha, sürpriz olsun.
Şampiyonluk kupası burada kalkar mı sence?
Umarız.
<laughs> Çok güzel olur bence.
Umarız. Vallahi güzel olur. Meydanda zaten bir kutlama olacağı söyleniyor.
Yani arka fonda da bunun olması bence değer katacaktır.
Evet. Bunu yaparken, bu çalışmayı yaparken neleri dikkat ettin? Bakıyorum aktif kadro ve vefat etmiş isimler de orada bulunuyor.
Burada tabii birçok efsanemiz var. Hepsine ayrı ayrı yer verebilirdik ama cephemiz o kadar geniş değil. Bizim bu çok düşündük. Sen de biliyorsun bunların birçoğuna şahitsin.
Evet.
Çok düşündük bunu yaparken. Vefat etmiş efsaneler, mevcut kadromuz, mevcut başkanımız ve mevcut hocamız. Ayrıca yine Eren iyi ki varsın diyelim. Eren'imiz Türkiye'nin bir değeri artık. Onu da Trabzonspor formasıyla olan fotoğrafı çok duygulandırmıştı beni ayrıca. Ona da en büyük yerde yer verdik zaten.
Evet. O da kuşkusuz en çok beğenilen görüntüler arasında. Peki bu süreç nasıl, beraberdik bu süreçte ama nasıl senin dilinle anlatalım biraz en baştan beri nasıl başladı proje fikri, gelişimi ve katkıda bulunanlar.
Ya proje fikri biliyorsun seni aradım. Hasan kime yaptırabiliriz? Ne yapabiliriz? Bayağı bir iki hafta araştırdık aşağı yukarı.
Evet.
Sonra Hasan Can kardeşimiz gayet de gönüllü bir şekilde ben yaparım. Yani elini taşın altına koydu. Tek tek çizdi hepsini. Sağ olsun. Büyük emeği var. Yaklaşık 1,5 aylık bir emeği var. Ona da buradan teşekkürlerimizi sunalım. Çizdi, oldu, olmadı. Orayı değiştirelim. Bayağı da uğraştırdık. Hakkını da helal etsin ama sonucunda onun da memnun olduğunu düşünüyorum. Buradan 61 saat firma sahibi Erhan Bey'e de çok teşekkürlerimi sunuyorum. Onun da emeği var.
Tayfun da ilgilendi bu işte.
Tayfun Bey de ilgilendi. Kendisi, ona da teşekkürler. Keza Yusuf Rizeli Reklamcılık, Trabzon'un en eski değerlerinden bir tanesi. Onun da emeği var. Ayrıca Büyükşehir Belediye çalışanları da yardımcı ve destek oldular. Çok sağ olsunlar. Buradan hepsine teşekkür ederim yani. Teker teker teşekkür ederim. Şehir ve kendim adıma.
Biz teşekkür ederiz. Eklemek istediğin bir şey varsa buraya futbolcular gelecek mi? Buradan çok futbolcu gelen gidelim çok ama belki futbolcular daha farklı bir açılış farklı bir şey olur mu?
Umarım ya belki şimdi bilmiyorum tabii o kendine bağlı. Ne olur bilinmez ama şimdi o kupa bir garantilensin de ondan sonra belki olabilir diyelim.
Sen daha kupa garantilenmeden 2 ay önce sırtına yaptın ve dövmede silinmeye başladı. O yenilenecek mi onun bir?
Yenilenecek, etrafına da bordo mavi şeritler çekilecek. Yanına da bir Türkiye Kupası yakışır Hasan'cığım.
İnşallah çifte kupa. Evet sevgili Buğra Bayraktar bizimleydi. Kendisi tam bir Trabzonspor sevdası. İç sahada deplasman maçlarında onu her yerde görebilirsiniz. Bugün de arkaya imza bir çalışmayla Trabzon'un ve Türkiye'nin gündemine oturdu. Buğra Bayraktar bizimleydi.